otuz Ağustos Zafer Kupamız kapsamında konuğumuz Helete Demirspor kaptanı Esat. Esat, e, öncelikle turnuva hakkında genel bir düşüncelerini alabilir miyim?
Ee, otuz Ağustos e, Zafer Turnuvası e, çok mutlu etti bizi. Güzel turnuva yani. Rakibimizi de üç bir yendik, mutluyuz. Takımımız iyi. E, kendimize güveniyoruz. Hep ileri görüşlü oynuyoruz. E, zaten temennimiz adil, dürüst, saygılı oynamak. Hocalarımız hep bize bunu e, teşvik ediyor zaten. Böyle oynuyoruz.
Maç hakkında e, genel düşüncelerini alabilir miyim? Yani performansı nasıldı? Takımının performansı nasıldı?
Her zaman takım oyunu oynamaya çalışıyoruz. E, dediğim gibi hırslıyım, azimliyim. E, zaten her zaman takım oyunu futboldur zaten. Tanımı budur.
Evet, futbol takım oyunudur zaten.
Takım oyunu tabii. Tek başına oynayamazsın futbolu.
Tamam. Teşekkür ederiz Esat.
Rica ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Ağustos e, Zafer e, turnuvamız kapsamında konuğumuz Helete Demirspor'un antrenörü Mehmet Güler hocamız. Hocam öncelikle turnuva hakkında genel bir düşüncenizi alabilir miyim?
Bizim için güzide olan üç kulübümüzle birlikte birleşip böyle bir turnuvanın organize edilmesi çok değerli. Bu bir ilk oldu. Bundan sonra da devamının olmasını temenni ediyoruz. Bu yolda birlikte kulüplerimizle birlik ve beraberlik içerisinde birlikte yürüyeceğiz. otuz Ağustos olması da ayrı bir değerli bizim için. Zafer Kupası. Bundan sonraki süreçte de sporcularımızla birlikte adil, saygılı, dürüst bir sporcu yetiştirerek kulüplerimizle fair play çerçevesinde maçlar yapacağız. Kendimizi geliştirmeye, çocuklarımızı geliştirmeye çalışacağız. Bu yolda bu şekilde devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz hocam. E, maç hakkında, takımınızın performansı hakkında e, yorum yapacak olursanız neler söylersiniz?
Maç performansları çocukların iyiydi. E, Kendilerini hazırlamaları açısından önemli bir maç oldu. E, Birbirlerine yeni uyum sağlayan bir takım. E, Yeni oyuncularımız var. Sahaya ilk defa çıkan oyuncularımız var. Alışma süreçlerindeler. E, Zamanla daha da alışıp iyi oyun sergileyip e, güzel sonuçlar alacağımızdan eminim.
Teşekkür ederim hocam. E, başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
otuz Ağustos Zafer Kupamız kapsamında e, konuğumuz Büyüksırspor'dan Mustafa Can Demir. Öncelikle e, turnuva hakkında genel düşüncelerini alabilir miyim Mustafa?
Abi şimdi turnuva dört e, dört takım şeyden olduğu için üç dört maç olacak. Üçü ya bizim yapacağımız normal dört takım için yapacağı bir maç. Ne diyeyim abi?
O şekilde. Maç hakkında e, takım arkadaşlarını değerlendirecek olursan e, neler söylersin?
Ya maçı iyi oynadık. Maç içerisinde koşmadık çok şey yapmadık. Maçı yani iyi oynadık, baskımızı verdik ama çok şey yapmadık yani koşmadık.
Anladım. Teşekkür ederiz o zaman Mustafa. Takımına ve sana başarılar diliyoruz.